Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun aylar sonra geri döndüm ya. 8 aydır yokum. Uzun zamandır yoktum. Böyle bir video yapmak istedim. Geri dönmek de istedim. Dünya Kupası'na başlıyoruz arkadaşlar. Önceden yapacaktım ama yapamadım. Şimdi rakibimiz Avustralya. Hadi bakalım. Bunu rahatsızım da biraz. Şimdi başlıyoruz. Orada o zamanlar yok ya. Kaç ay? 8 ay oldu. Rakibimiz işte. Burada şu ses ayarlarını düzelteyim. Bakalım bakalım hadi. Bernardo Silva. Güzel bir pas ver bakalım. Gruptan çıkabileceğiz mi acaba ya? Neyse ben çıkarım. Ya kaç aydır FIFA'da oynamıyorum ya. Şöyle bir pas. Hadi be. Böyle bir video yapmak istedim. Normalde eğlenmeseydim yapacaktım ama. Ronaldo kaleci mi Cristiano Ronaldo? Ronaldo tuttu ya. Bunu Ruben Dias. O bu arada Portekiz milli takımında çok iyi futbolcular gelmiş ha. Böyle gençler falan. Şimdi Rafael Leon. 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 Uf. Pas. Şimdi hayır be. Hadi. Olmaz. Leon. Hop. Çek. Vur. Hadi be. Hrustic. Bu kim lan böyle? Moy. Moy'u biliyorum. Irvin. Irvin. Hayır. Hayır. Irvin ilerliyor. Irvin ve gol. Ben niye böyle oldum? Şimdi Leon. Ya bakalım. Ya biraz yarı pro yaptım da. Ya normalde dün girdim de aylar sonra oyuna. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Hadi. Ya Ronaldo. İlerlesen oğlum biraz ya. Şimdi Ronaldo oğlum dedim diye bana saldırmayın.
O yüzden öylesine söyledim. Helal olsun Guerrero. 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 Lan maç nasıl biter? Ya hadi bakalım. Hrustic. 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 Makler. Boyle. Boyle ne lan böyle? Ya üf. Lan. Ya böyle işim ben ya. Aha. Şimdi Rafael Leon. Leon. Kimin umurunda ki ama? Şimdi Bernardo Silva. Şimdi Hrustic. Palhinha. Lan hadi. Topu. Oy, Ronaldo bunu da yapabiliyormuş lan. Aha lan hayır. Bernardo Silva. Degenk. Digenk. Digenk. Leçkli. Ruben Navas. Lan yine Pepe aferin. Hani FIFA bunu yapmış ya. Ben sanırım YouTube'a başladığımda FIFA ilk oynadım. Yok, önce Dream League Soccer oynadım, sonra FIFA oynadım. Sonra Shadow Fight 2 falan diye devam ettik. Cristiano yok. Cristiano. Evet ver. Hayır. Böyle, böyle yapıyorlar ya. Hayır. Ya bu nasıl iştir ya? Bu nasıl iştir? 3-0 nedir ya? At, at gitsin ya. Maç bitsin, umurumda değil ya. Şimdi bunlar niye alkışlıyorlar? Yo. Şimdi. Tamam ya. Gösteriye gerek yok. Şimdi Palhinha. Palhinha. Ya bu nasıl iştir ya? Üf. Ben çok pas vermiyorum ya. Ronaldo. Ya nasıl ya? Amrabat. Wolf. Ama Allah yazıyor. Üf, ya başlayacağım iş ha. Fake mi attı? Oy! Ne oldu lan? Lan vur! Lan! Git. Heh. Oğlum böyle iş mi? Heh. Evet. Hadi atak. Ya ben FIFA YouTube'a başladığımda böyle muhabbetler alıyordum. Ya belki tam vurdum, kaleci çıkardı ya. Pepe.
Neves. Banu muydu ne diye aga be. Şey eleyen takım. Portekiz'i. Ya oğlum hadi ya. Ya bu maçı en azından berabere bitirsek de çok gol atmamız lazım ya. Pepe. Kaleci çıktı. Kaleci çıktı Amra. Of. Kolsuz musunuz lan siz? Hadi. Rafael. Ya zaten gol olmayacaktı ki. Zaten olmayacaktı ki. 1-0. İlk yarı. Ya YouTube'dan da çok bildirim geliyor ya. Silva. Ya öf. Lan gerildim dedim. Kesin gol gelecek ya. Amrabat. Ay. Bernardo Silva.
I am the king and will not be.
Yes.
I am king, king and will not.
Sonunda be. Sonunda. Robot dansı. <laughs> Bu nasıl iştir ya? Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Lan ben Ronaldo'ya pas veriyorum. Sen nereden çıktın? Bernardo Silva. Bunu vur! Lan vur! <laughs> Ya böyle nasıl bir şey ya? Bu nasıl iştir ya? Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? El Nesri, Munir, hayır, hayır. Sakın ha, sakın. Of, aferin. Bruno Fernandes, sen nasıl Ronaldo'ya laf ediyorsun ha? Bruno Fernandes. Helal olsun be Ronaldo. Ronaldo.
I am the king and will not be.
Sü, sü, sü. Lan vur, lan vur. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Biz çıkamıyoruz ya. Kesin çıkamayacağız. Neyse hemen şimdi bir sonraki maça geçelim. Gol atmamız çok zor. Ne yaptınız? Güncelleme mi getirdiniz oyunu? Ben anlamadım ki. Şimdi Bernardo Silva. Yok. Şimdi Hoşberg.
Evet. Ronaldo sü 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 bak sü yes.
I am the king and will not be. I am the king and king.
Yes be sü. Hadi sü yap. Kısı Portekiz sü. Ama güzel gol lan. Topu böyle kaldırdı sonra gol attı be. Yes. Şimdi Bernardo Silva. Bernardo Silva o da kaldırdı topu. İlerliyor.
I am the king and will not be.
İlerliyor. Sü. Bak kafasını kırdı. Ya kırıyordu ama out. Schmeichel. Lan bu Schmeichel emekli olmamış mıydı ya?
I am the king and will not be.
Ronaldo.
I am the king.
2-0. Ne yapıyoruz biz be? Yes. Evet şimdi korner. Yani böyle video uzun olmayacak. Sıkıcı yerleri, yani konuşmadığım yerleri keseceğim. Vas. Vas. Uf. Rafael Leon. Sü bak bak. Yes. Hadi. Ya, yetişemedi ama. Ronaldo yetişemedi ya. Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Of. Maç başladı tekrar. O Eriksen. Ya sen futbolu bırakmamış mıydın? Niye geri döndün? Kalp krizi olandan sonra. Vas. Uy, gol gelmedi. Bir iki gol daha atarsak iş bitti. Lan nasıl kaptırdım? Hayret. Şimdi sürürü sü oy oy hayret oy güzel bir pas verdi lan. Şimdi Ronaldo harikaydı lan o.
I am the king and will not be.
Bernardo Silva.
I am the king and king king and will not.
Nasıl sarılıyorlar nasıl? Ama güzeldi o Ronaldo'nun pası. Ronaldo'nun ortası. Hayır bu değil ama. Yani asist yaptığı değil. O geri döndü ya, efsaneydi. Kapak fotoğrafını onu mu yapsam acaba bilmiyorum.
Son bir gol. Bunu da atarsak sanırım bu gruptan çıkıyoruz. Wee! Leon verdi pası Bruno Fernandes. Lan sen çok gecim lan Bruno Fernandes. Ronaldo pas versin işte. Çek. Ronaldo vur. Hayır be. Hayır ya. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Ver şu pası. Evet. Ronaldo. Sü. Lan kontrol et şu topu. Kazanıyor muyuz? Ne oldu? Çıktık mı gruptan? Çok merak ediyorum. Çıktık mı acaba gruptan? Devam et. Yani Ronaldo'lu gruptan çıkamadık. Atılan gol. Ya iki gol atmamız, daha iki gol de atmamız lazımmış ya. Yok 1-1. Çünkü onlar da 5 taneydi ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Messi'nin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.